Evet, bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesi kadar bu şekilde örüyoruz. Tamamlıyoruz. Şimdi ise kenarıyla devam edelim. Hemen kenarı için buradan buradan başlayalım. Fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. üç zincirle sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar bir fıstık. Kapatmadan hemen yan tarafa geçiyorum. İkisini bir kapatıyorum. Tekrar buraya bir fıstık. Kapattım. üç zincirle böyle sabitliyorum. Aynı işlemleri köşeye kadar yapıyorum. Evet, şu an köşedeyim zaten. Köşeye kadar aynı işlemleri yaparak geldim. Şimdi köşede yapacağımız bir işlem var, onu yapalım hemen. Buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. üç zincir aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir fıstık, kapatmadan köşeye tekrar. Burası köşe zaten belirli. Bu şekilde ikisini kapatıyorum ve devam ediyorum. İkili kapatarak aynı işlemleri yapmaya. Köşeye gelince de aynı şekilde yapacağım. Evet, köşeye gelince bu şekilde yapıyoruz. Kenarlarını yine aynı ikili kapatıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunda birlikte örelim. Sıra sonunda üçlü kapatacağız. Hemen buraya bir tane yapıyorum. İkinciyi yan tarafa yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise buraya yapıyorum. Fıstığın bu noktasına.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Sıra sonumuz böyle düz oluyor. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir fıstık kapattım. üç zincir yapıyorum. Yerimi aşağıya sabitliyorum. Bu şekilde sıramın sonuna geliyorum. Bir zincirle ipimizi keselim. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle arkasını çevireyim. Arkası da böyle aynı güzellikte. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.